Öncelikle böylesi anlamlı ve özel bir mekanda bizlerle bir araya geldiğiniz için şükranlarımızı arz ediyorum. Sayın Cumhurbaşkanım, Millet Kütüphanesi'ne Konya'dan geldim. Konya Teknik Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisi Yüksek Lisans öğrencisiyim. Sorum özellikle pandemiyle artışa geçen ve küresel gelişmeler doğrultusunda tüm dünyada yükselen enflasyon süreciyle alakalı olacak. Devletimizin enflasyonla mücadele noktasında ilgili kurum ve kuruluşlarıyla yetkili, etkili ve yeterli bir denetim sağladığını düşünüyor musunuz? Teşekkür ediyorum.
Değerli arkadaşlar, devlet olarak tabii ki etkin ve yetkili bir mücadele sürüyor, devam edecek. Dünyadaki hemen hemen bütün ülkelerde hepsinde de şu anda bugüne kadar hiç görmedikleri yüksek enflasyon var. Bizim özellikle bu yıl çok önemli. Bu işi aşacağız, başka bu işin çaresi yok. İnşallah enflasyonu da indirmeye başlayacağız. Evet.